Sevgili dostlar, gün içerisinde birçok problemlerle karşılaşıyoruz, öyle değil mi? Gerçekten hayat çok zor. Peki, kritik ve önemli olan bir nokta var biliyor musunuz? Çok basit bir şekilde bunu söylemek istiyorum. Sırların sırrı çünkü burada arkadaşlar. Bütün o problemlere ve negatif olaylara karşı karşılaştığınızda dikkatinizi oraya vermeye başlarsanız bilin ki o problemlerin artık içine düşersiniz. Ve siz hiçbir şekilde çözüm bulamayacaksınız. Çünkü yavaş yavaş moraliniz bozulmaya başlayacak, enerjiyi kaybedeceksiniz. Geriye tek yapabileceğiniz bağırmak, kızmak, öfkelenmek, suçlu aramak. O zaman ben acaba zeki bir varlık olaraktan günlük yaşadığım bütün o problemlerin içerisinden nasıl çıkabilirim? Kritik ve önemli olan nokta negatif ve kötü olaylarla konsantre olmaktan kendinizi uzaklaştırmanız gerekir. Negatif ve problemli bir olayla karşılaştığınızda lütfen zihninizi eğitin. Anında, anında onun zıttına gidin. Ne demek onun zıttına gitmek? Çözüm bulmak, çözüm olmak ve en güzel biçimde enerjinizi çözümler yaratmaya vermek. Bakın burası çok önemli. Eğer zihninizi basit olaylarla bile günde on on beş defa bunu tekrarlarsanız yirmi gün içerisinde zihniniz her türlü problemle karşılaştığında otomatik onun zıttına giderekten kendisinin çözüm olduğunu ve çözümler yaratmaya devam etmiş olacak. O zaman enerjiniz çözümler yaratmaya doğru gittiğinden dolayı negatif halden yükselerek bambaşka bir duruma geçmeye başlayacaksınız. Yani kısaca ise şu, bir problemle karşılaştınız. Maddi olabilir, başka bir sıkıntı olabilir gün içerisinde. O anda kendinizi oraya verirseniz yıkılmaya başlarsınız, problemin parçası olursunuz. Hemen bir geri çekilin, bir nefes alın ve bir anda, o anda yapmanız gereken şey çözüm olduğunuzu anlamak ve çözümler yaratmak olması lazım. Eğer bu yönde ilerlerseniz problem dedikleriniz sizin başarıya ulaşmanız için fişekleyen, tetikleyen olaylar haline gelir. Bu esasında çok kolay. Eğer zihninizi bu yönde çalıştırır ve kodlarsanız. Kazanma sanatı bu demek arkadaşlar.